Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası'nda üç Aralık Dünya Engelliler Günü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Kuşadası Belediyesi'nin verdiği destekle Kent Konseyi ve Erdoğan Öven Engelliler Köyü tarafından gerçekleştirilen kutlama programında ilçedeki sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla kortej düzenlenip Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Kuşadası'nda üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlama etkinlikleri kapsamında İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda başlayan ve Atatürk Anıtı'nda son bulan kortej gerçekleştirildi. Korteje Kuşadası Belediyesi Meclis Üyeleri, Kuşadası Kent Konseyi Engelli Meclisi, Kuşadası Engelsiz Engelliler Yaşatma Derneği, Kuşadası Engellileri Koruma Derneği, Kuşadası Erdoğan Öven Engelliler Köyü üyeleri ve sivil toplum kuruluşları katıldı. Kortejin ardından engelli bireylerin yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla Atatürk Anıtı'na çelenk koyuldu. Saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra Erdoğan Öven Engelliler Köyü'nde eğitim gören öğrenciler konser verdi. Öğrencilerin çeşitli halk oyunları gösterileri de sergilediği kutlama etkinliğini Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik ve Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı da izledi. Etkinlikte engel değil destek olun. En büyük engel sevgisizliktir. Engelli olmak kusur değildir. Sevgi ve engelsiz yarınlara hep birlikte yazılı pankartlarla da duyarlılık mesajları verildi.
Onların önündeki asıl engel fiziksel kısıtlılıklar değil. Çoğu zaman bizlerin zihindeki ve çevremizdeki engelleridir. Unutmayalım ki herkes bir engelli adayıdır. Sözünden öte herkesin eşit ve onurlu bir yaşam hakkı vardır. Bizim görevimiz bu hakkın önündeki tüm bariyerleri kaldırmaktır.
Kutlama programında günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Kuşadası Engellileri Koruma Derneği Başkanı Canan Güler yaptı.
Engelli kişileri anlayabilmek, onları yaşayabilmek gerçekten çok zordur. Eğer empati, tam olarak empati olabilirse engeller biraz azalır. Ama biraz diyorum çünkü tam olarak onların ne yaşadığını bilmeniz, yaşamanız olanaksızdır, imkansızdır.
Çünkü şuraya merdivenden çıkıp da burada bir gösteri yapmak için nelerin yapıldığını, nelerin harcandığını, en sonunda heyecandan hastanelik olan öğrenciler olduğunu düşünürseniz gerçekten bunun önemini çok daha iyi anlamış olursunuz.
Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı ise Kuşadası Belediyesi olarak engelli hemşehrilerimizin yaşamlarını kolaylaştırmak ve sosyal hayata daha kolay adapte olmalarını sağlamak amacıyla çeşitli projeler üretiyoruz diye konuştu.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde e, engelsiz yaşam diliyorum hepimize. Hepimiz bir engelli adayıyız. Elbette çok güzel bir etkinlik düzenlenmiş. Çocuklarımız çok başarılıydı. Şunu gözlemledim. Eğitim kesinlikle e, gerekiyor ve bu çocukların bugünkü duygularını o kadar güzel dışarıya yansıttılar ki e, resmen ben onu hissettim ve yaşadım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ömer Günel Sayın Başkanımız özellikle Engelliler Köyü'nün her zaman yanında. O anlamda da başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, diliyorum ki dünya engellilerin de rahat yaşayabileceği, ülkemizin de engellilerin kaldırıldığı, engelsiz bir yaşamın olduğu üç Aralıkları görmek dileğiyle teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü'nde geçen Temmuz ayında C H P saflarına katılma kararı alan Memleket Partisi'nin önceki dönem Kuşadası İlçe Başkanı İsmail Sözeri ve beraberindeki yöneticiler için rozet takma töreni düzenlendi. Törende konuşan Kuşadası Belediye Başkanı ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel, niyeti bizimle birlikte yol yürümek olan herkese kapımız sonuna kadar açık dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü binasında düzenlenen rozet takma töreni büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Belediye Başkanı ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel, C H P Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Nilgün Yeşilçimen, C H P Kuşadası Gençlik Kolları Başkanı Tuğçe Ölkü, Belediye Meclis Üyeleri, Memleket Partisi'nin önceki dönem Nazilli İlçe Başkanı Ali Çetinkaya ve çok sayıda partili katıldı. Rozet takma töreninin açılış konuşmasını C H P Kuşadası İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Gürbilek yaptı.
Bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında E, gene partililerimizin partiye dönüşünü hep beraber tanıklık edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize, partimize, ülkemize. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası olarak bizler büyümeye devam ediyoruz. Ülke olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkede büyümeye devam ediyoruz. Türkiye'nin birleştirici gücü olmaya devam ediyoruz. Son kurultayımızda zaten birçoğunuz tanık olmuştur, izlemiştir ya da katılmıştır. Gerçekten tam iktidar kurultayı e, şeklinde geçti. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ülke genelinde de, Aydın'da da, Kuşadası'nda da iktidara hazır. Gücümüze güç kattınız. Sağ olun, var olun. Şimdiden hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kuşadası Belediye Başkanı ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel ise niyeti bizimle birlikte yol yürümek olan herkese yüreğimizde, kapımızda sonuna kadar açık dedi.
Bizler e, bu süreçte neyle mücadele ettiğimizi bilen ve bir araya da olup birlikte yürümekten de ne, birlikte yürümenin de ne anlama geldiğini bilen bir partinin üyeleri olarak şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyetin tehlike içinde olduğu, hukuk devletinin tehdit altında olduğu enteresan bir süreç yaşıyoruz. Bugün mahkeme kararlarının uygulanmadığı, en yüksek yargı kararlarının rafta bekletildiği, bir keyifliğin hakim olduğu bir süreci yaşıyoruz. Hukuk devletini tekrar tesis etmenin ne kadar kıymetli olduğunu hissettiğimiz, iliklerimize kadar hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Bu süreç hepimizin neyin ne olduğunun farkına vardığı ve eksilmeden, azalmadan, şundan bundan ama fakat demeden bir arada olmamız gereken bir süreç. O nedenle ben bugün Memleket Partisi ilçe başkanımızın ve değerli yol arkadaşlarının partimizde bu inançla, bu arzuyla katılmış olmalarından çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Daha önce başkanım beni ziyaret ettiğinde de aynı şeyi ifade etmiştim. Bizim kucaklarım, konularımız sonuna kadar açık, yüreğimiz açık. Ee, niyeti bizimle bu yolculuğu yürümek isteyen arkadaşlarımız olduktan sonra biz bu niyeti sadece alıp başımızın üstüne tac ederiz. O nedenle hoş geldiniz. Ee, hep söylüyorum, geçen gün de söyledim. Bugünlük misafirsiniz. Yarından itibaren ev sahibisiniz. O nedenle sizlerle beraber daha güçlü bir mücadele yapacağımızdan en ufak bir şüphem yok. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Törende son sözü Memleket Partisi'nin önceki dönem Kuşadası İlçe Başkanı İsmail Sözeri aldı.
Bugün ben burada onurla duruyorsam bunu örgütüme borçluyum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim için Memleket Partisi'nin sayfası kapanmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi sayfası açılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan insanlarız zaten. Dışarıdan birisi değiliz, ötekisi değiliz. Aynı mahallenin çocuklarıyız, aynı derenin suyu, aynı ormanın ağaçlarıyız biz.
Farklı sebeplerle ayrıldık gittik. Tekrar yuvamıza döndük. Burası bizim baba ocağımız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizi çok güzel ağırladınız. Sağ olun.
Konuşmaların ardından Memleket Partisi'nin önceki dönem Kuşadası İlçe Başkanı İsmail Sözeri ile yöneticiler Tayfun Sürgen, Deren Demir ve diğer Memleket Partililere rozetleri C H P Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Başkan Ömer Günel ve C H P'li parti yöneticileri tarafından takıldı. Kuşadası'nda eski Balık Hali'nde yürütülen güçlendirme ve bakım çalışmaları nedeniyle Balık Hali geçici olarak yeni yerine taşındı. Çalışmalar tamamlanana kadar Balık Hali Türkmen Mahallesi üç yüz ikinci sokakta marinanın karşısında hizmet verecek. Yeni alanda zemin düzenleme işlemleri titizlikle sürdürülürken temiz su tesisatı, pis su giderleri ve elektrik altyapısına yönelik çalışmalar da eş zamanlı olarak gerçekleştiriliyor. Tüm hazırlıkların kısa sürede tamamlanmasıyla birlikte geçici Balık Hali'nin en yakın zamanda hizmet vermeye başlaması hedefleniyor. Yetkililer çalışmaların hızlı ve düzenli bir şekilde sürdüğünü belirterek vatandaşlara gösterdikleri anlayış için teşekkür etti.
Yeni e, taşınacak olan balık halimizin şu andaki çeşitli işleri yapılmaktadır. Elektrik, su tesisatı, pis su tesisatı, e, mıcır e, gibi işlerle balıkçılarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve işlerimiz devam ediyor şu anda.
Aydın'ın Kuşadası ilçesinde jandarma ekiplerinin P K K K C K terör örgütüne yönelik düzenlediği operasyonda yakalanan Süleyman Kaya tutuklandı. Kaya'nın uzun süredir kuzenine ait kimlik bilgilerini kullanarak kendisini çevresine mobilyacı olarak tanıttığı ortaya çıktı. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kuşadası İlçe Jandarma Komutanlığı ile dokuzuncu JASAT Timi, P K K K C K terör örgütünün faaliyetlerini açığa çıkarmak ve engellemek amacıyla yürütülen çalışmalar kapsamında Süleyman Kaya'nın Davutlar Mahallesi'nde olduğunu tespit etti. Harekete geçen ekipler farklı suçlardan on beş yıldır da aranan Süleyman Kaya'yı Davutlar Mahallesi sanayi sitesinde yakaladı. Yapılan araştırmada Süleyman Kaya'nın kuzeni M G'ye ait kimlik bilgilerini kullanarak da kendisini yaklaşık sekiz yıldır çevresine mobilyacı olarak tanıttığı ortaya çıktı. Dün gözaltına alınan Süleyman Kaya bugün çıkarıldığı adliyede tutuklandı. Aydın'da Kasım ayı içerisinde yapılan denetim ve kontrol faaliyetlerinde sekiz yüz otuz yedi bin üç yüz altı araç kontrol edilirken meydana gelen kazalarda dört kişi hayatını kaybetti. Trafik güvenliğinin artırılması ve korunması için Aydın Valiliği'nin gözetim ve denetiminde İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri tarafından iki bin yirmi beş yılı Kasım ayı içerisinde toplam sekiz yüz otuz yedi bin üç yüz altı araç kontrol edilirken yirmi dokuz bin yüz doksan dört araca işlem yapıldı.
Alınan önlemlere rağmen trafik kurallarına uyulmaması nedeniyle iki bin yirmi beş Kasım ayı içerisinde Aydın sınırlarında toplam iki yüz doksan beş maddi hasarlı, dört yüz doksan yaralamalı ve dört ölümlü olmak üzere toplam yedi yüz seksen dokuz trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda toplam altı yüz kırk dört vatandaşımız yaralanırken dört kişi hayatını kaybetti. Ayrıca dört yüz yirmi yedi sürücünün ehliyetine el konulurken yüz elli sürücü ile bin beş yüz elli dokuz araç trafikten men edildi. Aydın Valiliğinden yapılan açıklamada valiliğimizce ilimizde trafik güvenliği ve vatandaşlarımızın can ve mal emniyetinin daha etkin sağlanmasına yönelik olarak alınan tüm tedbirler arttırılarak aynı kararlılıkla ve gayretle sürdürülecektir denildi. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Döviz ve emtia piyasalarında bugün yukarı yönlü hareketler dikkat çekti. Dolar kuru gün içinde yaşadığı artışın ardından kırk iki lira kırk dört kuruş seviyesine yükseldi. Euro da benzer şekilde değer kazanarak kırk dokuz lira elli beş kuruşa çıktı. Altın fiyatlarında ise yükseliş daha belirgin oldu. Ons fiyatındaki hareketlilik ve dövizdeki artışın etkisiyle gram altın beş bin yedi yüz elli lira kırk dokuz kuruş seviyesine ulaştı. dört Aralık Perşembe günü Kuşadası'nda hava gündüz kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı on yedi derece, gece ise kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı on dört derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.